Sene 1975. Çoğunluğu Ulusal Bilimler Akademisi üyesi, birçoğu Nobel ödülü kazanmış 186 kişi şu bildiriye imza attı. Astronomlar, astrofizikçiler ve diğer alandaki bilim insanları olarak aşağıda imzaları bulunan biz, özel ya da halka açık olarak astrologlar tarafından verilen öğütlerin ve öngörülerin sorgulanmadan kabul edilmesine karşı halkı uyarmayı diliyoruz. Astrolojiye inanmak isteyenler ilkelerinin hiçbir bilimsel temeli olmadığını anlamalıdırlar. Oo, çok sert. Astroloji nedir? Yalandır. Ben balık burcuyum. Balıklar doğru söyler. Nasıl ya? Yıldız falcılığı olarak tanımlanmış. TDK'yi de yükseleni kötü. Kafan karıştı değil mi? Astroloji ne der? Bir kişinin doğum anında belirli gök cisimlerinin konumları ve hareketleri, bireyin kişiliğini ve diğer özelliklerini önceden belirler ve bu gök cisimleri insanın yaşamında olayları günden güne etkiler. Yok ya. <laughs> Hemen Forer testimizi yapalım. Koç. İnsanların seni beğenmesine ya da sana hayranlık duymasına ihtiyaç duyuyorsun. Boğa. Kendine karşı eleştirel olmaya eğilimlisin. Boğalar zaten meyilli olur. Kim dört dörtlük ki? İkizler. Sana avantaj getirecek kapasiten var ama kullanmıyorsun. Kullan onu abicim, kullan. Yengeç. Kişilik olarak zayıflıkların var ama bunu genellikle telafi edebiliyorsun. Edemeyenler düşünsün. Bırak. Aslan. Dışarıdan disiplinli ve kontrollüsün. Ama içeride kaygıların var. Emniyetsiz hissediyorsun. Hissetme. Sen misin yani emniyetsiz? Hiç gerek yok emniyetsiz hissetmene. Başak. Doğru karar verip vermediğin konusunda ciddi şüphelerin var. Ne şüphesi ya? Şüphe mi kalmış? Bırak şüpheyi falan. Terazi. Belirli miktarda değişiklik, çeşitlilik istiyorsun. Kısıtlamalar seni mutsuz ediyor. Boş ver, sen mutsuzluğa takılma. Böyle devam. Güzel güzel yoldasın sen. Akrep. Bağımsız bir düşünür olmakla gurur duyuyorsun. Başkasının lafına da tatmin edici bir kanıt olmadan inanmazsın. Yay, kendini başkalarına çok açmanın mantıksız olduğunu biliyorsun. Bunlar temiz insanlar. Oğlak, bazen dışa dönük, cana yakın, sosyal, bazense içe dönük, çekingen ve ürkeksin. Üzgünüm, sen böylesin. Kova, bazı arzuların, amaçların oldukça gerçek dışı. Ne biçim arzuların var ya? Balık, güvenlik hayattaki en önemli amaçlarından biri. Ben de balık burcuyum. Şimdi bu bölümü unutmayın, buraya tekrar geleceğim. Aşk, para, sağlık, kariyer, sor astrolojiye söylesin. Kişisel gelişim kitapları gibi. Var ya evrenli enerjili kitaplar, böyle bütün gizemi çözmüşler. Evrenin içindeki, sizin içinizdeki evrenin içindeki siz. Bunu bas 1 milyon. <laughs> Bayılır onlara. Allah'tan insanlık senin gibi ilerlemedi. Zaten senin gibi olsa ilerleyemezdi. Tekerleği bulur üstüne otururdu binlerce sene. İnsanlık takvimi tamamen yaşamsal ihtiyaçlar için buldu ve geliştirdi. Ve fark etti ki gökyüzü bazı dönemlerde belli şekillerde görünüyor. Birkaç yüzyıl önceye kadar evren hep dünya merkezli düşünülüyordu. Bütün evren benim etrafımda dönüyor pampa <laughs> falan. Yani öyle bir kibir, bir götü kalkma. E bu göktekiler dünyayı bu kadar etkiliyorsa biz de etkiliyor olmasın lan Amit? Doğru la, bunu krala diyek. Sonra her yerde astrologlar türedi. Bunlar da hükümdarların bir numaralı adamları oldu. Babadan oğula nesil. Sefere çıkak mı? Dubia'ya bakayım.
Çık çık serbest. Mısır'a kadar git. Kleopatra Kleopatra bırakma. Venüs'ün sülalesi rahat ya. Şimdi kardeşim beni boğdurtacakmış gibi bir his var. Jüpiter yuvarlak ekselansları. Ne biçim konuşuyorsun zındık? Vurun kellesini. Diziden de çıkartın. Bu ne ya? Game of Thrones mu bu? Ekselanslarıymış. Uzun süre saraylarda takılan astroloji önce elitlere sonra da halka karıştı. Ki bu zaten hep böyledir. Önce elitlere sonra halka. Ay gel git yapmıyor mu? Evet. İnsan vücudunun çoğu sudan oluşmuyor mu? Oluşuyor. O zaman sana da yapıyor gel git. Yapmıyor mu? Beni sormayacağım mı? Ayda bir düzenli yapıyor. <laughs> Ha, kütleler arası çekim diyorsun. Benim de kütlesi var. Gülme. O aydan daha çok etkiliyor olmalı seni. Peki etkiliyorsa tam olarak ne zaman etkiliyor? Doğduğun zaman. Neden mesela anne karnında etkilemiyor? Ya da rahme ilk düştüğün zaman? Çünkü öyle. Bizde tartışmalar hep böyle bitiyor ha. Bir şey dersin cevap bulamaz hemen çünkü öyle. Öyle. <laughs> Binlerce yıldan günümüze kadar gelmiş. Kara kedi de geldi. Uğursuz. 13 sayısı da geldi. Milyonlarca insan inanıyor. Bilimsel gerçekler halk oylamasıyla mı seçiliyor? Dünya düzdür ve güneş etrafında dönmektedir. Kabul edenler etmeyenler. Kabul edilmiştir. Bir yalanı 40 kere tekrarlarsan herkes onu doğru kabul eder. Tabii bu hariç. Bu gıcık. Eleştirel düşünecekmiş. Saftirik ya. Bana bir bilimsel gerçek göster, ona karşı milyonlarca insan göstereyim. Astınız, zehirlediniz. Yedirmeyiz. Yedirmem. Bu abimiz kendinden önceki astroloji ile ilgili bilgileri sistematize etti ve çok uzun yıllar bu bilgiler kullanıldı. Mesela o zamanki gökyüzüyle şimdiki arasında farklar var. O zaman şimdiki kadar iyi bilmiyorlardı. Dünyanın dönme ekseni de değişti. Yani burçların kayması lazım. Ama kaymadı. Kayar kayar zamanla oturur. Koç muydun sen? Balık olman lazım. Test edilebilir değil, yanlışlanabilir değil, gözlemlenebilir değil, hiçbir bilimsel dayanak yok. Nasıl bu kadar tutuyor? İyi mi sallıyorlar? Hayır. Demek ki gerçek. Hayır. Sebep Barnum etkisi ve öznel gerçeklik. 1948 yılında psikoloji hocası Forer öğrencilerine bir metin verip bunun kendilerine uyup uymadığını sordu. Demin burçlar bölümünde okuduğum metin işte. Yani sizin görsellerinizin geçtiği. Neyse, öğrencilerin büyük çoğunluğu kendilerine uyduğunu söyledi. Abimiz de dedi ki, insanlar özellikle kendileri için hazırlanmış gibi görünen ama aslında çoğunluğa uyacak kadar genel ve belirsiz kişilik tanımlamalarında kendilerini bulma eğilimi gösteriyor. Sana uyanların hepsini seçip uymayanları tamamen göz ardı ediyorsun. Bu her türlü fal için de geçerli. Yani iyi bir sirkte herkes için bir şeyler olmalıdır. Ve şöyle yıldız haritası birazcık daha böyle bilimsel gerçeklere dayanıyor falan. Bu kahve falı sonuçta şekil görüyorsun. Şekli yorumluyorsun. Tuttu tuttu.
Yıldızda da şekil görüyorsun.
Ama balığım balığım, bunu unutma olur mu?
Balıksın balıksın. Balıklar çok iyi gider.
Tamam, balığım ben.
Git bakayım bir.
Gidiyorum ben.
Git gerçekten git.